Arkadaşlar hoş geldiniz. Geometrik cisimler ile ilgili ikinci dersimize başlayacağız. Sorularımızı çözmeye başlayalım. Uzunluğu 11 cm olan şekildeki bakır tel bükülerek en büyük yarıçap uzunluğuna sahip bir çember elde edilmiştir. Arkadaşlar şuradaki bakır telin uzunluğu 11 santimetre. Bu bakır tel ile arkadaşlar şuradaki çember yapılıyor. Yani buradaki telin uzunluğu ile buradaki çemberin çevresi aynı uzunluktadır. Dolayısıyla bu çemberin çevresi de ne olur? 11 santimetre olur arkadaşlar. Bu yöntemle elde edilen 32 adet tel çember üst üste konulmuş ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılmıştır. Şurada şu yan tarafta 32 adet tel çember üst üste konulmuş arkadaşlar. Ardından tabanlarına birer kapak kapatılmıştır. Yani şuradaki tabanlara birer tane kapak kapatılmıştır, takılmıştır. Tellerin her birinin kalınlığı 1,5 cm olduğuna göre elde edilen cismin hacmi aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Şimdi arkadaşlar buradaki cismin hacmini bizden istiyor. Cismin hacmini bulabilmek için taban yarıçapını, daha doğrusu tabanın alanını bilmek gerekiyor ve yüksekliği bilmek gerekiyor. Şöyle bağıntıyı yazalım arkadaşlar. Şuradaki şeklin hacmi şu şekilde bulunur. Taban alanı yani pi r kare arkadaşlar çarpı yükseklik yani h. Evet, bu şekilde bulunur arkadaşlar. Şimdi öncelikle yüksekliği bulalım. Her bir tellerin her birinin kalınlığı arkadaşlar 1,5 santimetredir. 1,5 santimetredir. Peki bunlardan kaç tane üst üste bırakıldı? 32 tane üst üste bırakıldı. Bunu 32 ile çarpalım arkadaşlar. 32'yi arkadaşlar 1,5 ile çarpacak olursak 48 olur. 48 santimetre. Demek ki buradaki cismin yüksekliği arkadaşlar 48 santimetre olur. Şimdi taban alanını bulabilmek için bize yarıçap gerekiyor arkadaşlar. Yarıçapı da buradan bulmaya çalışalım.
Bu çemberin çevresi 11'dir. Peki 11 arkadaşlar şurada yapalım ya da şöyle şurada yapalım. Çemberin çevresi arkadaşlar 11'dir. Çemberin çevresinin formülü de arkadaşlar 2 çarpı pi çarpı r'dir. 2 çarpı pi arkadaşlar 22 bölü 7'dir. 22 bölü 7 çarpı r. Bakın 2 pi r arkadaşlar. Bu çemberin çevresidir. Çemberin çevresi ayrıca 11'di. Bunları ne yaptık? Birbirlerine eşitledik arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar R'yi tek başına bırakayım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Pratik bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi R'nin yanındaki sayıların tamamını diğer tarafa göndereceğim. Yalnız diğer tarafa gönderirken arkadaşlar bölme olan sayılar diğer tarafa gönderildiği zaman çarpma olur. Çarpma olan sayılar da arkadaşlar diğer tarafa gönderildiği zaman bölme olur. Şöyle 7 sayısı burada bölmedir. Diğer tarafa gönderirsek arkadaşlar ne olur? Çarpma olur. Şöyle çarpma olur. 2 sayısı burada çarpmadır. Diğer tarafta bölme olur arkadaşlar. Aynı şekilde 22 sayısı da burada çarpmadır. Diğer tarafta ne olur arkadaşlar? Bölme olur. Şimdi şu 11 ile 22'yi sadeleştirelim. 11'i 11'e bölsek 1, 22'yi 11'e bölsek 2 olur arkadaşlar. Buradan yarıçap 1 çarpı 7, 7 bölü 2 çarpı 2, 4 olur arkadaşlar. Yani yarıçapın uzunluğu 7 bölü 4 santimetre olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar artık hacmini hesaplayalım. Hacim diyelim. Hacim neydi arkadaşlar? Pi r kare yani taban alanı çarpı yükseklik yani h. Pi kaçtır arkadaşlar? 22 bölü 7'dir. Çarpı r kare yarıçapın karesi. Yarıçap neydi arkadaşlar? 7 bölü 4'tü. 7 bölü 4'ün karesi de bunu iki defa yan yana çarpmak demektir arkadaşlar. Bir de çarpı yükseklik var. Yükseklik de neydi? 48 idi arkadaşlar. 48 idi. Şöyle şu ikisini sadeleştirelim arkadaşlar. Evet, bu ikisini sadeleştirelim arkadaşlar. 4 çarpı 4 16 olur arkadaşlar.
48 ile 16'yı da sadeleştirirsek şöyle 48'i 16'ya bölsek ne olur arkadaşlar? 3 olur. Şimdi kalan sayıları çarpalım. 22 çarpı 7 çarpı 3 olur arkadaşlar. Bunları da çarpacak olursak arkadaşlar, evet, bunları da çarpacak olursak 462 santimetre küp olur arkadaşlar. Evet, bizim hacmimiz ne olur? 462 santimetre küp. O zaman cevabımız A şıkkı arkadaşlar. KLMN dikdörtgeninde KL eşittir 9 üzeri 4. Bunu tabanı 3 olacak şekilde çevirirsek arkadaşlar, şöyle 9 sayısı 3 üzeri 2'dir. Dışarıda bir de 4 var arkadaşlar. 3 üzeri 2 çarpı 4 8. Yani KL uzunluğu arkadaşlar 3 üzeri evet 8'dir. 3 üzeri 8'dir. KN eşittir 22 üzeri 2. Bunu da tabanı 3 olacak şekilde çevirelim arkadaşlar. 27 3 üzeri 3'tür. Dışarıda bir de 2 var. 3 üzeri 3 çarpı 2 arkadaşlar 6. Yani KN uzunluğu da 3 üzeri 6'dır arkadaşlar. Evet, KLMN dikdörtgeni, buradaki dikdörtgen KL kenarı etrafında şöyle çizelim arkadaşlar. KL kenarı etrafında 120 derece döndürüldüğünde elde edilen yapının hacmi kaç metreküp olur? Şimdi arkadaşlar buradaki dikdörtgen KL kenarı etrafında döndürüldüğü zaman tabii ki de bir silindirin bir kısmı olur. Yani buradaki şekil KL kenarı etrafında 360 derece döndürülecek olsaydı arkadaşlar şöyle bir silindir ortaya çıkardı. Şöyle bir silindir ortaya çıkardı. Evet, şöyle bir şurayı da çizelim arkadaşlar. Böyle bir silindir ortaya çıkardı. Yalnız 360 derece değil de 120 derece döndürüldüğü için arkadaşlar silindirin bir kısmı olur. Biz de ona göre hacmini hesaplayacağız. Peki silindirin hacmi arkadaşlar. Bantıyı biliyorsunuz. Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar. Peki taban alanı nedir arkadaşlar? Taban alanı şudur. Pi r kare çarpı yükseklik.
H. Evet. Pi 3'tür. Yarıçap arkadaşlar 3 üzeri 6'dır. O da 3 üzeri 6'nın ne olur? Karesi olur. Çarpı yükseklik. Yükseklik nedir arkadaşlar? 3 üzeri 8'dir. 3 çarpı 3 üzeri 6 ile 2 çarpılır arkadaşlar. Yani parantezin içindeki ile dışındaki üsler birbirleri ile çarpılır. 6 çarpı 2 12 çarpı 3 üzeri 8 arkadaşlar. Şimdi bu 3'ün üssü de tabii ki de 1'dir. Şimdi üslü ifadelerle çarpma işlemlerinde arkadaşlar, evet, üslü ifadelerle çarpma işlemlerinde tabanlar aynı olduğu zaman tabanlar bir defa yazılır arkadaşlar. Tabanlar bir defa yazılır. Üstler ise toplanır. Üstler ise toplanır. 8, 12 daha 20, 1 daha 21 arkadaşlar. 3 üzeri 21 çıktı. Şimdi arkadaşlar eğer şeklimiz 360 derece döndürülecek olsaydı, yani tam silindir olmuş olsaydı hacim 3 üzeri 21 olurdu. 3 üzeri 21 santimetre küp olurdu. Yalnız 360 derece değil de 120 derece döndürülmüş. O zaman biz de bu hacmi, yani 3 üzeri 21'i neyle böleceğiz arkadaşlar? 120 derece bölü 360 ile çarpacağız arkadaşlar. 120 ile 360'ı sadeleştirelim arkadaşlar. Her iki tarafı da 120'ye bölelim. 120'yi 120'ye bölsek 1, 360'ı 120'ye bölsek 3 olur arkadaşlar. 3 üzeri 21 çarpı 1 zaten 3 üzeri 21'dir. Bölü 3 olur arkadaşlar. 3 dediğimiz şey 3 üzeri 1'dir arkadaşlar. Şimdi üslü ifadelerde bölme işlemi olduğu zaman bakın tabanlar aynı olduğu için şu tarafta yazıyorum. Şöyle renkli kalemle. Tabanlar aynı olduğu zaman tabanı bir defa yazıyoruz arkadaşlar. Üsleri ise çıkarıyoruz. 21'den 1 çıkarırsam 20. Yani 120 derece döndürüldüğü zaman oluşan şeklin, oluşan yapının hacmi 3 üzeri 20 santimetre küptür arkadaşlar. O zaman cevabımız B şıkkı. Yukarıda içlerindeki sıvı yükseklikleri sırasıyla Olan A, B ve C kaplarındaki sıvıların tamamı boş olan D kabına dökülecektir. Yani şuradaki silindirlerdeki sular arkadaşlar, bunların tamamı, daha doğrusu sıvılar, bunların tamamı bu kaba boşaltılacak. Buna göre D kabındaki sıvının yüksekliği aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Buradaki sıvının yüksekliğini bulacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradaki sıvıların hacimlerini bulmamız gerekiyor. Hacmin bağıntısı da şöyle A'daki sıvının hacmini bulalım. Hacim bağıntısı neydi arkadaşlar? Pi r kare h'tı. Evet, pi r kare h'tı arkadaşlar. Pi yarıçap kaçtır burada? R'dir. Yani R kare çarpı yükseklik nedir arkadaşlar? 3H'dir. 3H'dir. Bunları çarpacak olursak 3 pi r kare h olur arkadaşlar. Yani A'daki sıvının miktarı, hacmi budur. Peki B'dekini bulalım arkadaşlar. Aynı şekilde pi r kare h'tan yapacağız. Pi r kare arkadaşlar, R yani yarıçap 2R'dir. Dolayısıyla R'nin karesini aldığımız zaman aslında 4R kare olur. Çarpı yükseklik. Yükseklik nedir? 3 bölü 2 H. Şimdi arkadaşlar karıştırmamanız için söylüyorum. Şuradaki H'ler ile ve R'ler ile bunlar bir aynı değil. Yani bu buradaki R ile H formüldeki R ile H'tır. Burada ise soruda rastgele verildiği için bu şekilde oldu ama karıştırmayın. Peki bunu yapalım arkadaşlar. Şu 4 ile 2'yi sadeleştirecek olursak burada 2 kalır arkadaşlar. Çarpalım. 2 çarpı 3 6. 6 pi r kare h olur arkadaşlar. Yani B'deki sıvının miktarı 6 pi r kare h olur arkadaşlar. Evet. C'yi bulalım arkadaşlar. C'deki sıvının miktarını bulalım. Yine formül pi r kare h'tır arkadaşlar. Pi, evet pi r kare, R'de yani yarıçapta 3R olduğu için 3R'nin karesi arkadaşlar 9R kare yapar. Bir de çarpı yükseklik. Yükseklik zaten H'dir arkadaşlar.
Bu da ne olur? 9 pi r kare h olur arkadaşlar. Evet, C'deki sıvının miktarı da 9 pi r kare h olur arkadaşlar. Şimdi tamamını toplayacak olursak arkadaşlar. 3, 6 daha 9, 9 daha 18. Yani toplamı 18 pi r kare h'tır arkadaşlar. Buradaki sıvı bu kaba yerleştirilecek. Peki diyelim ki buradaki sıvı bu kaba yerleştirildi arkadaşlar ve yüksekliği zaten bilmediğimiz için yüksekliği ne olsun? X olsun arkadaşlar. X olsun. Peki buradaki oluşacak sıvının miktarını buradaki silindire göre, buradaki yüksekliğe göre biz hesaplayalım. Yine formül neydi arkadaşlar? Pi r kare h'tı. Bu hiçbir zaman değişmez. Pi yarıçap burada kaçtır arkadaşlar? 5R. Yarıçapın karesi ne olur? 25 R kare olur arkadaşlar. Peki H yani H yani yükseklik ne olur? X olur arkadaşlar. Bu da 25 pi r kare X olur arkadaşlar. Şimdi şuradaki sıvının miktarı zaten buradaki sıvının miktarıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşittir. Peki bunları arkadaşlar birbirlerine eşit diyelim. Yani 18 pi r kare h eşittir buraya 25 pi r kare x arkadaşlar. Şöyle pi'leri birbirini götürür, r kareleri birbirini götürür arkadaşlar. 18h eşittir 25x olur arkadaşlar. Şimdi burada x'i bulabilmek için her iki tarafı da 25'e bölelim arkadaşlar. Şu 25'ler birbirini sadeleştirecek olursa burada x kalır. Şöyle yazayım arkadaşlar. Burada x kalır. Evet. Diğer tarafta da 18h bölü 25 kalır. Yani buradaki sıvının yüksekliği arkadaşlar 18h bölü 25 olur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. ABCD dikdörtgeninin AB etrafında, şuranın etrafında veya BC etrafında 180 derece döndürülmesi sonucu oluşan cisimlerin hacimlerinin birbirine eşit olduğu bilinmektedir. Şimdi arkadaşlar A, B kenarı etrafında döndürüldüğü veya BC kenarı etrafında döndürüldüğü zaman 180 derece döndürüldüğü zaman eğer hacimler birbirine eşit oluyorsa bu şu demektir arkadaşlar. Demek ki bu şekil bir karedir. Evet, bu şekil bir karedir arkadaşlar. Peki alanına bakalım. Alan 196 santimetre kare diyor arkadaşlar. Evet, 196 santimetre kare diyor. Şimdi alanı 196 santimetre kare olan bir karenin bir kenarı arkadaşlar kök içerisinde 196 santimetre kare olur arkadaşlar. 196 sayısı da 14'ün karesi olduğu için dışarıya 14 olarak çıkar. 14 santimetre. Yani karemizin bir tane kenarı 14 santimetre arkadaşlar. Şurası 14 santimetre. Aynı şekilde burası da arkadaşlar 14 santimetre olur. Peki buna göre ABCD dikdörtgeni karşılıklı kenarlarının orta noktalarını birleştiren D doğrusu etrafında. D doğrusu neymiş arkadaşlar? Orta noktaymış. O zaman şuranın tamamı 14 olduğuna göre şurası 7, şurası da ne olur? 7 olur arkadaşlar. Aynı şekilde buralar da bu şekilde olur. D doğrusu etrafında şu D doğrusu etrafında 360 derece döndürülürse hacmi kaç santimetre küp olur? Şimdi arkadaşlar buradaki dikdörtgen D doğrusu etrafında D doğrusu etrafında 360 derece döndürülürse şöyle bir silindir ortaya çıkar. Evet, şöyle bir silindir ortaya çıkar arkadaşlar. Bu silindirin hacmini hesaplayalım. Hacim arkadaşlar, hacmin bağıntısı pi r kare yani taban alanı çarpı h yani yükseklik arkadaşlar. Peki soruda verilen değerleri yerine yazacak olursak zaten hacmi buluruz. Pi 3'tür arkadaşlar. Yarıçap burada 7 olur. 7'nin karesi olur çarpı yükseklik de arkadaşlar 14 olur. Evet, yükseklik de 14 olur. Bunları çarpacak olursak arkadaşlar 7'nin karesi bu arada 49 olur. Bunları çarpacak olursak arkadaşlar bunların çarpımı 2058 olur.
Dolayısıyla oluşan silindirin hacmi 2058 santimetre küp olur arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şekildeki taban yarıçap uzunluğu 4 metre ve yüksekliği 20 metre olan dik dairesel silindir biçimindeki deponun tamamı su ile doludur. Bir müddet sonra deponun tam orta noktasında bulunan su kanalına yerleştirilen vana açılıyor ve su boş depoya akıyor. Şurası arkadaşlar tam ortası, silindirin tam ortası. Dolayısıyla yükseklik şöyle 10'a 10 olur arkadaşlar. Başlangıçta boş olan depodaki suyun yüksekliği son durumda aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Şimdi arkadaşlar bu silindirden bu silindire su akacak. Akacak olan suyun miktarı da şurası olur arkadaşlar. Çünkü vana burada, vananın altındaki su buraya akmaz. Vananın üstündeki su buraya akar. Dolayısıyla bu boş silindire akacak olan suyun miktarı budur. Peki bu suyun miktarını bulalım arkadaşlar. Bu suyun miktarını bulalım. Hacimden bulacağız. Şöyle ok işaretiyle göstereyim arkadaşlar. Pi r kare h'tan bulacağız. Pi r kare çarpı h'tan bulacağız. Pi 3'tür. Yarıçap arkadaşlar 4'tür. 4'ün karesi çarpı yükseklik yani h. Yükseklik de nedir? 10'dur. Evet, bunları çarpacak olursak 4'ün karesi 16'dır. 3 çarpı 16 48, 48 çarpı 10 480. 480 metreküp olur arkadaşlar. Yani şuradaki sıvının, suyun hacmi 480 metreküp. Şimdi buraya boşalacak olan sıvının miktarı zaten bununla aynıdır. Bu da 400 metreküp olur. Şimdi diyelim ki yükseklik ne olsun arkadaşlar? X olsun. Yükseklik X olsun. Yükseklik X olsun. Şimdi buradaki hacmi buradaki yükseklik cinsinden bulmaya çalışalım. Yine şurada yazayım arkadaşlar. Pi R kare H formülünden yapacağız. Pi 3'tür. R arkadaşlar 6'dır. 6'nın karesi çarpı yükseklik de x'tir arkadaşlar. Yükseklik de x'tir. 6'nın karesi 36. 3 çarpı 36 arkadaşlar 108. Evet. 108 x metre küp olur arkadaşlar. Şimdi buradaki suyun hacmi 108x metreküp çıktı. Bir de daha önceki silindire göre hesapladığımız zaman 480 metreküp çıktı. Bunlar arkadaşlar birbirlerine eşittir. Dolayısıyla bunları birbirlerine eşitleyelim. 480 eşittir 108x arkadaşlar. Metreküplerini yazmadım. Her iki tarafı 108'e bölelim arkadaşlar. Şu 108'ler birbirini sadeleştirir. X kalır. Eşittir 480 bölü 108. Şimdi burada arkadaşlar belki 480'i 108'e bölmek biraz zor olur ama biz sadeleştirme yöntemini kullanalım. Her iki tarafı da öncelikle 3'e bölelim arkadaşlar. 480'i 3'e bölsek 160 bölü 108'i 3'e bölsek arkadaşlar 36. Evet, 36 çıkar arkadaşlar. Bu sefer her ikisini de arkadaşlar her ikisini de 4'e bölelim arkadaşlar. 160'ı 4'e bölsek 40, 36'yı 4'e bölsek 9 çıkar arkadaşlar. Evet, x eşittir 40 bölü 9 metre. Evet, metreyi şu tarafta yazayım. Demek ki ikinci silindirdeki suyun yüksekliği ne olur? 40 bölü 9 metre olur arkadaşlar. O zaman cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu haftaki dersimiz bitti ve bu bizim son dersimizdi arkadaşlar. Başka zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hepinize başarılar diliyorum.